Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda sabır kavramı üzerinde duracağız. Türkçe'de bu kelimeyi aynen kullanmaktayız ve e, sabır günlük hayatımızda en önemli meselelerden birisidir. İnsan şu dünya hayatında sabrı gerektiren pek çok durumlarla karşı karşıya. Ve önümüzde engeller olabilir, önümüzde e, musibetler olabilir, önümüzde bir takım sıkıntılı haller olabilir. Bütün bunlar sabrı gerektiren şeyler. Çalışma noktasında çalışmak bir sabır işidir. Başarı noktasında başarıya e, ulaşabilmek bir sabır işidir. Mesela yabancı bir dili öğrenmek sabırla olur. Bir kitabı okumak sabırla olur. İbadetleri yapmak sabırla olur. Adeta sabır hayatın her tarafını kuşatmış vaziyette. Kur'an-ı Kerim'de e, sabbar, şekur, çokça sabreden, çokça şükreden. E, sabbar sabırla alakalı, sabredenleri methediyor. Şekur, e, şükürle alakalı, çokça şükretmekle alakalı. Yani hayatımız bu iki özelliği iyi değerlendirmemizle çok yakından alakadar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Müminin hali ne güzeldir. O nimete mazhar olur, şükreder, sevap kazanır. Belalara maruz kalır, sabreder, yine sevap kazanır. Demek ki sabır hayatımızın çok önemli bir parçası. Ee, en kısa surelerden olan Vel Asr suresinde insanların zararda olduğu anlatıldıktan sonra ancak şu özelliği taşıyanlar zararda değil. İman eden, salih amel işleyen, birbirlerine hakkı tavsiye eden, birbirlerine sabrı tavsiye eden. Demek ki birbirimize hakkı tavsiye etmek önemli olduğu gibi sabrı tavsiye etmek o da son derece önemli. Herhalde en ziyade sabreden Allahu Teala. Allahu Teala saburdur. Mesela kullarının o kadar nankörlüğü var. Allah sabrediyor. Hemen ceza vermiyor. Ve insanların o kadar gafleti var. Allah hemen e, bunlara ceza vermiyor. İşte bizler de günlük hayatta sabrı gerektiren durumlarla karşılaştığımızda ya sabur diyoruz. Allah'tan sabır diliyoruz. Sabrı e, üç ana başlık altında değerlendirmek mümkündür. Bunlardan birincisi belalara karşı, musibetlere karşı sabretmek. Hayatta elbette bir takım belalar, musibetler de var. Bunlar sabrı gerektiriyor.
Mesela Cenab-ı Hak buyuruyor ki biz sizleri korkuyla, açlıkla, mal ve e, mahsulden noksanlaştırmakla, bu gibi şeylerle deneyeceğiz. Ve beşşiri sabirin, sabredenleri müjdele. İşte belalar, musibetler, hastalıklar bu noktada sabrı gerektiren şeyler. Ee, İnsan bunlara sabredebilirse dayanabilir. Men sabara zafera denilmiştir. Yani sabreden e, muvaffak olur ve zaferi elde eder. Allah'a itaat hususunda sabretmek, bu da mesela ayette deniliyor ki ve mur ehleke bis salati, yani ailene namazı emret, vastabir aleyhe, kendin de buna sabret. Namaz kılmak bir sabır işidir. Oruç tutmak sabrı gerektiren bir durumdur. Demek ki Allah'ın emirlerini yerine getirmek, bunlar sabrı da gerektiren şeyler. Müsbet şeyleri takip edebilmek, yapabilmek bu sabrı gerektiriyor. Demek ki insan e, bu gibi durumlarda sabredecek, Allah'a itaat hususunda sabredecek, musibetlere karşı sabredecek, öte yandan bir de günahlara karşı sabır. Normalde insanın nefsi günahlara son derece meyillidir ama dizginlemesini bilmesi lazım ve sabredecek. Sabrın neticesinde o günahlardan kurtulmuş olur. Bu üç sabır, yani ibadet hususunda, musibet hususunda, bir de günahlardan kaçınma hususunda sabır, hayatın tamamını kuşatabilecek şekilde e, uzantıları vardır. İnsan mutlaka hemen her gün e, bunlarla karşılaşmakta ve sabrı gerektiren durumları hemen her gün ve günün hemen hemen bütün dilimlerinde yaşamaktadır. Allahu Teala bize sabrı emrediyor. Mesela fasbir kema sabara ulul azm miner rusul. Bu peygamberimize bir emir. Ey peygamber, peygamberlerden ulul azm olanların, o dirayetli peygamberlerin sabrettiği gibi sen de sabret. Fasbir inne vaadallahi hak. Sabret, Allah'ın vaadi haktır. Mesela Allah peygamberimize İslam'ın galip geleceğini müjdelemiş ama bu hemen bir anda olmuyor. Zamana yayılıyor ve o başarıyı görebilmek sabrı gerektiriyor. Sabreden netice itibariyle galibiyeti de görecektir. Kur'an-ı Kerim'de nazara verilen hususlardan birisi sabrı cemil. Mesela fasbir sabran cemile, güzel bir şekilde sabret.
Aynı kavram Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın Hazreti Yusuf'u kaybetmesiyle alakalı olaylar anlatılırken de ifade edilir. Mesela orada şöyle deniliyor. Fesabrun cemil. Artık bana düşen sabrı cemilden ibarettir. Yani oğlunun aslında hayatta olduğuna kanaatı var. Bu konuda özel bir bilgiye sahip ama oğlunun nerede olduğunu da bilmiyor. Peki bu durumda yapacağı şey nedir? Fesabrun cemil, güzel bir şekilde sabretmek. Demek sabrın da sabrı cemil şeklinde güzel olanı var ve e, bir nevi zoraki sabır tarzında o özelliği taşımayanı da var. Bir peygambere yakışan sabrı cemille sabretmektir. Ümmetine yakışan da yine aynı şekilde güzel bir sabırla sabretmektir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda cennete girenlerin sabırlarına mükafat olarak girecekleri bize anlatılır. Ve denilir ki selamun aleykum bima sabertum. Melekler cennet ehline diyecekler ki selam size yaptığınız sabra mukabil. Fe ni'me ukbeddar, bu ahiret diyarının e, diyarı ne kadar da güzeldir. Dünya elbette bize güzel geliyor. Dünyanın cenneti hatırlatan güzel nimetleri de var. Ama bu dünyada hastalıklar var, musibetler var, belalar var, hoşumuza gitmeyen nice şeyler var. Diğer alemde ise artık bunlar bitmiş olacak. Ve dünyada kendilerine verilen sabır kuvvetini yerli yerinde kullananlar cenneti elde edecekler. Onlara cennete girerken selamun aleykum bima sabertum. Sabrınıza mukabil selam size, haydi buyurun girin cennete denilecek. Kur'an-ı Kerim'de zorlukların sabırla aşıldığı bize anlatılıyor. Mesela Beni İsrail'le alakalı ayette şöyle geçer. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا. Rabbinin İsrailoğullarına sabretmeleri sebebiyle vaat etmiş olduğu kelime tamam oldu. Yani e, hürriyetlerine kavuştular. Kendilerine bir vatan verildi ve bu şekilde sabırla bunu elde ettiler. Demek ki e, mesela Allah yolundaki mücadelede sabır gerekiyor. Savaşta sabır gerekiyor. gerekiyor. وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ. Zor çetin zamanlarda, e, sıkıntılı hallerde sabretmek Kur'an-ı Kerim'de özel olarak methedilmekte.
Bir de şunu da unutmamak gerekir ki bizler birbirimizle imtihan ediliyoruz ve bu imtihanın önemli bir ciheti sabır. Mesela karı koca aile hayatı yaşarlar. Daha önce birbirlerine yabancı iken artık beraberdirler. Ömürleri beraber geçecektir. Birbirleriyle de bunlar bir imtihana tabidir. Ve bu sabrı da gerektiren bir imtihandır. İleride çocukları olduğunda çocukların elbette bir takım sıkıntıları olacaktır. Bu da yine sabrı gerektiren bir durumdur. Allahu Teala bu şekilde insanların sabr, sabırla denendiğini anlatıyor. Ve cealna ba'dakum li ba'din fitne. Böylece biz bir kısmınızı bir kısmınıza imtihan vesilesi kıldık. Etasbirun, bakalım sabredecek misiniz? Allahu Teala bizi çok cihetle test ediyor. Çok cihetle eleklerden geçiriyor tabiri caizse ve hayat boyu imtihanımızın en önemli unsurlarından birisi sabır. Cenab-ı Hak bizleri sabır kuvvetini yerli yerince kullanan bahtiyarlardan eylesin.